Ha? Oh be! Hadi geçmiş olsun babamın oğlu.
Şükür, çok şükür.
E ne böyle? Sessiz sedasız mı kutlayacağız?
Ne yapacağız bu oğlum?
Kim var yanında?
İşte Celasun geldi.
E tamam, müsait yani Celasun buradaysa. Hadi atla gel. Ya bir deneme yapmamız lazım da. Bunu en çok sen hak ediyorsun şu an.
Deneyelim anasını satayım ya.
Tak şu kemerini tak.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan sen yine?
Sana ne lan? Hastamız iyileşmiş. Kendi mahallemizde ağız tadıyla kutlama yapamayacak mıyız? Gelelim size Çetin Bey. Geçen sefer nerede kalmıştık? Ha? Sen bana niye sinirlendin? Kız gibi kıvırtırsın dedim diye mi? E çocukları kaçırıyorsunuz. Kadınları kaçırıyorsunuz. Arkadan sıkıyorsunuz. Adam gibi oynamıyorsunuz. Oyna.
Çeto tamam. Gel. Avni alsana. Gel. Gel. Ha.
Tamam aç yolu. Aç yolu. Aç yolu lan.
Avni, siz hemen mekana götürün. Ben gelene kadar yanından ayrılmayın. Hadi. Hadi. Gir.
Bu yaptıklarını yanlarına mı bırakacağız?
Daha zamanı var Remzi. Zamanı var. Hadi.
Oh, oh.
Ne oldu, kaçırdım.
Çocuk en heyecanlı yerinde hem de lan. Görmen lazım burada şerefsizi. Bir kasıldı. Bir kasıldı. Salih, Salih. Sen bu işlerden çok iyi anlıyorsun bak.
Ne oldu abi, hayırdır?
Ya yok mu canım işte insanın sinirini tepesine çıkarma, nasırına basma işi, onu diyorum ya.
Estağfurullah bey, eyvallah.
Ya şimdi güldük eğlendik eyvallah da. Medet nasıl lan?
İyi olacak abi. Daha iyi olacak.
Olacak olacak. Olacak. Hiçbir şey olmayacak inşallah.
Eyvallah. Heh. Hayırdır? Ne oldu bu ne surat? Tamam işte her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Yok yok bu o değil başka. Tamam. Güzel güzel. <laughs> Güzel oldu.
Heh, buradasınız abiler. Bulamayacağım diye korktum vallahi.
O ne Metin? Hop serin gel.
Yanisi bu abi. Çocuklar ne zamandır işsiz tabii, dalmışlar hemen. Dört elle sarılmışlar, bu kadarcık zamanda satmışlar bütün malı.
Yeni parti mal bekliyorlar öyle mi?
Bekliyorlar abi. Bunu borca saysınlar. Kalanıyla da ne kadar mal alsak kâr dediler.
Hmm. Çarşambaya yol göründü desene.
E tamam Metin. Kemal'le sizin. Kusura bakma böyle ulu orta oldu ama idare et artık.
Yok abi, estağfurullah.
Ee, abiler biz de borca sayacağımızı alalım. Gerisini Şenol'a teslim ederiz zaten. Uzaklaştın yine babamın oğlu. Senin payın al.
Koyunu cebine babamın oğlu.
Salih.
Yamaç. Ben sana dedim. Olmaz. Kahraman abinin işi bu. Ben el süremem o paraya. Yardım ettim o kadar işte.
Oğlum bak hastane hastane o kadar masraf var.
Tamam halledeceğim ben bir şekil. Merak etme. Ben hastaneye gideyim. Celasun yalnız kaldı. Saadet de eve geçecek.
Tamam. Dikkat et.
Bir şey olursa.
Tamam.
Almadı değil mi?
Benim küçük bir işim var. Evde buluşuruz tamam?
Tamam dikkat et abi.
Abi, abi geliyorlar. Kapının sandalyeleri.
Salih nerede? Cumali?
Aradım abi. Salih'e haber verdim. Cumali abi açmadı telefonu.
Ee, bir şey kaçırmadık değil mi?
Yok, tam zamanında. Gel Celasun, al şunları hadi.
Oo. Buradan geliyorlar değil mi?
Celo, şunları uzat. Uzat, uzat, uzat. Hadi. El, el, el.
Dikkat et kafana.
Ver, ver, ver. Geç, geç.
Al geçerken al.
Ee, çok heyecanlı. Ne yapacağız şimdi?
Yaslan arkana babamın oğlu. Yaslan, yaslan. Ha.
Masum diyorum. Masum. Sen bana inanmak zorundasın.
Ben hayatımda başkasına hiç inanmadım ki Çeto. Ersoy ölmeden önce anlattı. Ne yaptım? Geldim sana sordum. Saçmaladı dedi, ben sana inandım. O yamaç dosyaları geldi avcuma tutuşturdu. Gittim doktora sordum, yalandır dedi, ben yine geldim sana inandım. Kendi gözümle o çocukların ameliyat yaralarını gördüm. Boy boy fotoğraflarını koydular önüme. Ama ben dedim ki Çeto yapmaz ya. Olmaz dedim. Bugün buraya gelmeden önce o doktorun ağzını burnunu dağıtırken içinden diyorum ki Allah'ım diyorum ya ne olur yalandır desin. Ama her şeyi itiraf etti. Ben ne yaptım ama Çeto? Mahsun'um ne yaptı dedim ki ara ulan dedim. Ara, ben gözümle göreceğim dedim. Gözümle görmeden inanmam dedim. Ben, ben bu kadar yıl Çeto'ya inandım dedim. Çünkü dedim ki ya Çeto bizi satmaz. Bize bu kadar büyük kazık atmaz. Kardeşlerine, ulan kardeşlerine dedim yalan söylemez ya. Ara lan dedim, ara gözümle göreceğim. Geldim Çeto. Ne oldu? Geldim. Gördüm. Neydi bir de Çeto? Yenildim. Ha Çeto? Bak. Şimdi bana böyle gelmiş diyorsun ya. Yalandır dolandır öyle inanacaksın böyle inanacaksın. Ha? Ben şu an sana inanabilmeyi senden daha fazla istiyorum. Bunu bize nasıl yaptın ya? Ulan bunu bana nasıl yaptın ya? Ha?
Ben yokum artık Çeto. Artık sakın benden bir şey bekleme. Şimdi ben bu silahı çıkartıp seni alnının çatısından vurmuyorum ya. Sen yat kalk buna dua et. Benden de bir şey bekleme.
Ne yar verdin ne mal dünya, kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya, ne yar verdin ne mal dünya, kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Ne insanlar gelip geçti kapında, memnun gelip giden var mı yolunda? Kimi fakir, kimi ayrılmış yarın.
Çeto. Kapıya geldiler. Bunlar artık çıkarttı. Aşağı inip bunları doğrayacağım. Doğrayacağım.
Vay! Çeto! Benim düğünüm var Çeto, biliyor musun? Evleniyorum ben. Darısı başına. Dedim ki madem evleniyorum ne yapayım? Bir dana mana mı kestireyim? Lan dedim hayvana yazık. Başka bir şey kestireyim dedim. Ondan sonra da toplu sünnet törenine karar verdik. Hani geçiyorduk. Sizden de böyle kestirmemiş olan varsa alalım diyorum. Duydum. Seni de kesmişler zamanında. Geçmiş olsun. Ama biraz fazla kesmişler öyle mi?
Çocuğu korkutmayacaksın Cumali Bey abi. Ucundan acık diyeceksin.
Ne oldu ya?
Bunun sonu iyi gelmez.
Doğru. Ama hiç şaşırmıyorum biliyor musun? Ben bu herife söylemiştim.
Geliyorum, geliyorum. Aç, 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 aç. Salih, hadi. Yok be abi. Ya hadi be oğlum. Zaten benim düğünüm değil ki oğlum. O ne demek ya? Ya hadi demek işte, hadi Medet, hadi. Hadi çabuk çabuk. Emmi. Yürü hadi yürü. Hadi emmi. Hadi gözünü seveyim hadi. Hadi bebe. Hadi hiç yorulma oğlum yok be oğlum.
Gelin hocam, Vartolu Paşa için gelsin. Masa havası gelsin. Herkes halaya. Herkes.
Haydi bakalım.
Abi tamamız.
Heh. Geldiniz mi? Hoş geldiniz düğünümüze. Şimdi sizin düğün basmak gibi kötü bir huyunuz var ya, onu bir kere yerler.
Kapıyı tut oğlum.
O etrafınızdaki bidonları fark ettiniz mi? Şimdi ben sana o, o bidonların içinde ne olduğunu anlatsam anlamazsın Çeto. Çünkü kimya okumadın. Ama şöyle söyleyeyim, o iplerde asılı olan kalıplar var ya, onların bidonların içindeki sıvıya düşmemesi gerekiyor. Düşerse fena. Korkma korkma, öldürmez ama süründürür. E o kadar olacak. Kadınlara ve çocuklara ateş edilmez. Sen bizim kadınlarımızı ve çocuklarımızı öldürdün. <laughs> O yüzden biraz sürünmeyi hak ediyorsun. Kestik.
Keçilere söyle dönsünler artık. Bütün geceyi orada geçirmelerine gerek yok.
Tamam abi. Ferdi.
Abi sana acil bir şey söylemem lazım. Senin bu sordurduğun yat var ya, Baykal'ın çıktı. Ne? Senin bu sordurduğun yat var ya yat. Baykal'ın çıktı, Baykal'ın.